Bu yaşananlar C H P içinde bir köstebek mi var sorusunu akıllara getirdi. Türk Medya Ankara temsilcisi Melik Yiğitel, ana muhalefet partisi kulislerinde yaşanan gelişmeleri memleket meselesinde aktardı. Parti içinde alınan tedbirleri belirten Yiğitel, köstebek henüz bulunamadı ancak partide tedbirler alındı dedi.
Valla e, yani şu ana kadar o aradıkları köstebeği bulamadılar. E, fakat hani olağan şüpheliler milletvekilleri ve genel başkan yardımcıları. E, çünkü yazışmalar ve WhatsApp grupları bunlarla sınırlı. Yani herhangi bir üye ya da işte milletvekili değilse ya da genel başkan yardımcısı değilse zaten o WhatsApp ortak grubuna dahil değil ya da o yazışma maillerine e, şey değil, ortak değil. O yüzden de e, işte genel başkan yardımcıları ve milletvekilleri mercek altına alınmış durumda. E, köstebek bulunamadı ama tedbir alındı. E, şimdi duyurular dışında e, özel bilgiler artık ne milletvekillerine mail olarak atılacak e, ne de WhatsApp'tan e, atılacak. Sadece duyuru, işte şu saatte şurada olun gibi böyle bir duyuru. O yazışmalar telefonla aranarak diyelim ki işte e, X milletvekili aranacak ve diyecek ki böyle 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 bu konuyla ilgili işte şunu yaz at ya da işte git şu soru önergesini ver ya da işte gel genel merkezi bilgilendir gibi e, telefonla e, olacak. Böyle çok alelade kimsenin bilmediği şeyler de sızmış değil, onu zaten hani kendileri anlatıyor. Mesela ayrılanlar içeride olan bir tane her şeyi anlattı. Muharrem Bey anlattı. Sürecin hepsini Mehmet Ali Çelebi anlattı. Ee, yani hepsi bir şekilde anlatıyor. Ha, çok böyle özel bilgiden hani e, kasıtlarını onu da bilmiyorum. Yani diyorlar ki işte sosyal medya ve bir takım internet siteleri, hani kastedilen şey hani M Y K ise o M Y K üyelerinden dediği gibi bir takım onlara yakın gazeteci ne oluyor bitiyor ona bakıyor. Ama çok böyle hani e, C H P'yi sarsacak böyle aman aman bir bilgi de zaten ellerinde yok ki neyi kastettiklerini de tam anlayamadım ama sonuç itibariyle eğer kastedilen buysa e, buna dair böyle bir tedbir aldılar. Yani Köstebeği bulamadılar ama artık e, fakat yani cep telefonu diyor, ona da Kemal Bey dedi ki telefonlarımız dinleniyor daha önce biliyorsunuz.
Doğru.
Yani şimdi o, o ne kadar güvenli, şimdi Sayın Kılıçdaroğlu öyle demişti. Yani izliyorlar bizi, telefonlarımız dinleniyor falan. Bilmiyorum ne olacak.